Arkadaşlar merhaba. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki, şu anda saat dokuz buçuk, henüz seans açılmadı. Bu videoda arkadaşlar Alarko Gayrimenkul hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ve katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlar oluyor. O arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Eksik olmayın arkadaşlar diyorum. Şimdi hissemizin teknik analizine hızlı bir şekilde geçelim. Birkaç seans açılmadan birkaç hisseyi sizle paylaşmak istediğim için hızlı bir şekilde bu analizi size aktaracağım. Alarko Gayrimenkul arkadaşlar şurada tam on yedi Aralık'ta şurada seviyesi otuz altı yirmi olan şu noktayı daha önce test edip geçemiyordu arkadaşlar. on yedi Aralık'ta burayı test edip geçememişti. Şurada on yedi Ocak'ta çok yaklaşmıştı, geçememişti. Yine iki Şubat'ta çok yaklaşmıştı, geçememişti. Bu direnç noktasını, bu direnç noktasını dün geçti arkadaşlar. Bundan sonra eğer bu direnç noktasının üzerinde, yani otuz altı yirminin üzerinde kalmaya devam ederse yaklaşık otuz dokuz doksanlar bizim için bir hedef seviyesi olarak görülebilir arkadaşlar. Şu anda indikatörlerin de son güncel durumunu sizlere aktaracağım. Fisher dönüşümü osilatörü tam şuralarda eksi birlerdeki esasında güzel bir al sinyalinin olduğu noktalarmış, yani diplermiş. Şu anda Fisher dört altmış üçte doygunluk noktasına gelmiş durumda ama hala yön yukarı olduğu görülüyor. Fisher şu anda dört altmış üçte arkadaşlar. Ama mavi Fisher bir gün gecikmeli Fisher'in hala üzerinde, dediğim gibi yönün yukarı olduğu görülüyor. Tam şu nokta esasında güzel al sinyalinin olduğu otuz yetmişli seviyeler. O zamandan itibaren hissede şöyle baktığımızda yüzde yirmi nokta yedilik bir yükseliş kaydetmiş arkadaşlar. M F I da şu noktalarda diplerdeymiş arkadaşlar. Mesela bakın şurada bir uyumsuzluktan size bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir uyumsuzluk. yirmi bir Şubat'ta tam şurada M F I diplerde dönüş yapma eğiliminde, yani para girişi hissemizi olmasına rağmen görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada tam şu noktada M F I'nin diplerde olduğu kısımda hissemizde ani bir düşüş oluyor. Burada hissemizin fiyatı otuz bir doksan altı. Yani şuradaki esasında düşüş, yani M F I'da para girişi olmasına rağmen hissemizdeki şu düşüş esasında yalancı bir düşüştü. İşte M F I'da para girişi olmasına rağmen şu düşüşü gördüğümüzde aslında bu düşüşün M F I'ye göre olmaması gerektiği düşünülebilirdi. Bu noktalar esasında hissemize giriş yapılabilecek noktalardı. Yani o zaman hissemizin fiyatı yirmi sekizde. Ondan sonra zaten bu düşüşün yalancı olduğu, da buradan sonra hissemiz nerelere kadar çıkmış arkadaşlar. Yani şurayı bile dip aldığımızda şu anda hissemizde yüzde otuz ikilik bir kazanç oluyordu arkadaşlar.
M F I şu aşamada seksenli seviyelere çok yakın, yetmiş dokuzlarda hissemize hala para girişi gözüküyor ama doygunluk noktasında da diyebilirim arkadaşlar. Yani şurada dediğim gibi hissemiz direnç noktasını geçti. Kısa vadeli bir hedef otuz dokuzlu seviyeler gözüküyor olabilir ama ondan sonra dediğim gibi bir dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi hızlıca diğer indikatörlere bakalım. Bollinger Bandına bakalım. R S I'ye bakalım. Bir de arkadaşlar C C I'ye bakalım. R S I'ye baktığımızda R S I tam şu noktalarda dipmiş zaten yirmi sekiz onlu seviyeler. R S I şu anda yön hala yukarı gözüküyor ama yetmişe çok yaklaşmış arkadaşlar. R S I'da bir doygunluk noktasına yakın gözüküyor. C C I'ye baktığımızda C C I'da aynen R S I'deki gibi dip olduğu seviyeler ve şu anda da C C I yatay gidiyor arkadaşlar ve yüz on sekizlerde. C C I'de esasında yüzün üzerinde biraz kritik seviyelerde arkadaşlar. Hem R S I hem C C I, yani ikisi de kritik seviyelerde gözüküyor. Bollinger Bandına baktığımızda şu nokta tam ortasındaki yirmi günlük hareketli ortalamayı yukarı yönlü kestiği nokta güzel bir al sinyaliymiş otuz bir elli iki. Şu anda Bollinger Bandı'nın üst çizgisine yakın ama şu yirmi günlük hareketli ortalamanın da yönü yukarı olması biraz olumlu arkadaşlar. Onu size aktarayım. Medyan indikatörüne bakalım ve M A C D'ye bakalım arkadaşlar. Günlük grafikte M A C D mavi çizgi turuncunun üzerinde yön yukarı gözüküyor. Medyana da baktığımızda medyanda yeşil zaten hala gözüküyor arkadaşlar. Tam otuz doksan altılar medyan güzel bir al sinyali bize verdiği noktalar. Aynı medyanın al verdiği yerde de M A C D de bize görüyor musunuz mavi turuncu yukarı yönlü kesmiş al sinyalini vermişti. Saatlik grafikte de baktığımızda saatlikte hala medyanın yeşil olduğu görülüyor. M A C D de M A C D'de de saatlikte tam şu noktada yeniden mavi turuncu yukarı yönlü kesmiş arkadaşlar. Yani M A C D'nin mavinin turuncu yukarı kestiği noktada tam hissemizin fiyatı otuz altı kırk altılar arkadaşlar. Şu anda hissemizin fiyatı otuz altı yetmiş sekiz. Dediğim gibi dün hissemiz günü yüzde üç nokta dokuz yükselişte kapatmış. Son olarak arkadaşlar stokastik R S I'ye bakalım. Bir üstel hareketli ortalamayı da hissemizin fiyat grafiğinin üzerine atayım. Şöyle atalım. Bir de stokastik R S I'nin üzerine atalım üstel hareketli ortalamayı. İkisine birlikte bakalım. Şu anda saatte dokuz kırk arkadaşlar. Yani seans birazdan açılacak. Şimdi stokastik R S I'ye baktığımızda stokastik R S I'da şöyle e, mavi turuncunun altına sarkmıştı şu bölgelerde. Hem de üstel hareketli ortalamayı da aşağı yönlü kesmişti. Son arkadaşlar son dört saatliğe bakacağım birazdan. Yani mavi sanki yeniden turuncuyu yukarıya kesmiş ve şu yeşil olan üstel hareketli ortalamayı da yukarı kesmiş gibi gözüküyor. dört saatlik grafikte bakalım. Günlükte çok net göremedik orayı. dört saatlik grafikte mavi tam şurada, tam şurada turuncuyu üzerine kesmiş durumda yukarı yönlü ve üstel hareketli ortalamanın da üzerinde gözüküyor arkadaşlar. Burada şuradaki mavi çizgide yine üstel hareketli ortalama.
Hissemizin fiyat grafiği tam aşağı sarkıyordu şurada otuz beş kırk sekizlerde ve yeniden şurada üstel hareketli ortalamanın üzerine geçmiş durumda otuz beş altmış altı seviyelerde ve dediğim gibi şuradaki otuz altı yirmi direnç noktası da şu aşamada hissemizde geçildi arkadaşlar. Bu noktanın üzerinde kalındığı sürece dediğim gibi otuz dokuz doksanlar bir hedef olarak düşünülebilir. Alarko Gayrimenkul ile ilgili videoyu daha fazla uzatmayacağım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Almak, satmak sizlerin takdiri. Videonun başında söylediğim gibi katıl butonundan kanala üye olarak kanala destek veren arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Eksik olmayan arkadaşlar diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.